Fani dünya ne istersin? Gün olur sen de bitersin. Bazen dert bazen kedersin. Güvenemem sana dünya. Bazen dert bazen kedersin. Güvenemem sana dünya. Güvenemem, güvenemem, dünya sana güvenemem. Sen de ben gibi fanisin. Senin için gam çekemem. Tez bozmuşsun düzenini, doyuramadım gözünü. Çoktan kaybettin kendini, güvenemem sana dünya. Çoktan kaybettin kendini, güvenemem sana dünya. Güvenemem, güvenemem, dünya sana güvenemem. Sen de ben gibi fanisin. Senin için gam çekemem. Kimine saraylar kurdun, kah sakindin kah durdurdun. Beni yerden yere vurdun, güvenemem sana dünya. Beni yerden yere vurdun, güvenemem sana dünya. Güvenemem, güvenemem, dünya sana güvenemem. Sen de ben gibi fanisin. Senin için gam çekemem. Güvenemem, güvenemem, Dünya sana güvenemem. Sen de ben gibi fanisin. Senin için gam çekemem.
Benim efendim, ben sana bendim. Bir üfledin de yıkıldı bendim. Bir üfledin de yıkıldı bendim. Ben ki denizdim, dağ başı bendim. Şimdi sen oldun aleme pendim. Şimdi sen oldun benim efendim. Ölmemek neymiş senden öğrendim. Kayboldum sende, sende tükendim. Sordum aynaya, hani ya kendim. Benim efendim, ben sana bendim. Sordum aynaya, hani ya kendim. Benim efendim, ben sana bendim. Benim efendim, emri yüklendim. Dağlandım kalpten ve mühürlendim. Dağlandım kalpten ve mühürlendim. Askerin oldum, başta tülbendim. Okum sadakta, elde kemendim. Okum sadakta benim efendim. Ölmemek neymiş senden öğrendim.
Kayboldum sende, sende tükendim. Sordum aynaya, hani ya kendim? Benim efendim, ben sana bendim. Sordum aynaya, hani ya kendim? Benim efendim, ben sana bendim.
Sen gönlümde açan gülsün, Mevla'dan bana ödülsün. Hem nebisin hem Resulsün, Efendim sultanım benim. Hem nebisin hem Resulsün, Efendim sultanım benim. Geldim sana, geldim sana, hicranımla geldim sana. Geldim sana, geldim sana, bu canımla geldim sana. Geldim sana, geldim sana, bu canımla geldim sana. Sen serveri enbiyasın, cümle dertlere devasın. Sen Resulü kibriyasın, Efendim sultanım benim. Sen Resulü kibriyasın, Efendim sultanım benim. Geldim sana, geldim sana, hicranımla geldim sana. Geldim sana, geldim sana, bu canımla geldim sana. Geldim sana, geldim sana, bu canımla geldim sana.
Medine'nin tek incisi, sen Allah'ın sevgilisi. Nur içinde nur halesi, efendim sultanım benim. Nur içinde nur halesi, efendim sultanım benim. Geldim sana, geldim sana, hicranımla geldim sana. Geldim sana, geldim sana, hicranımla geldim sana. Geldim sana, geldim sana, bu canımla geldim sana. Geldim sana, geldim sana, bu canımla geldim sana.
Gönül çok çırpındın durdun, beni taştan taşa vurdun, ömrümü boşa savurdun. Bak çizgisi silinmezmiş, n'olacağı bilinmezmiş, n'olacağı bilinmezmiş. Olayım derken bahtiyar, oldum düşkün bir ihtiyar. Terk eyledi çok yaran yar, bak çizgisi silinmezmiş, n'olacağı bilinmezmiş, n'olacağı bilinmezmiş. Çalıştım hep gündüz gece, uğraştım hep hece hece, sonra çözüldü bilmece. Bak çizgisi silinmezmiş, n'olacağı bilinmezmiş, n'olacağı bilinmezmiş. Olayım derken bahtiyar, oldum düşkün bir ihtiyar. Terk eyledi çok yaran yar, bak çizgisi silinmezmiş, n'olacağı bilinmezmiş, n'olacağı bilinmezmiş.
Eşe dosta bağışlan, vefa olma hiçbir zaman. Bağışla olma pişman, bak çizgisi silinmezmiş. N'olacağı bilinmezmiş, n'olacağı bilinmezmiş. Olayım derken bahtiyar, oldum düşkün bir ihtiyar. Terk eyledi çok yaran yar, bak çizgisi silinmezmiş. N'olacağı bilinmezmiş, n'olacağı bilinmezmiş. Mümin derde dert ekleme, hiç kimseye yük yükleme. Vakit yok artık bekleme, bak çizgisi silinmezmiş. N'olacağı bilinmezmiş, n'olacağı bilinmezmiş. Olayım derken bahtiyar, oldum düşkün bir ihtiyar. Terk eyledi çok yaran yar, bak çizgisi silinmezmiş. N'olacağı bilinmezmiş, n'olacağı bilinmezmiş. Başladığım yere döndüm, orada yandım, orada söndüm. Yanarken gerçeği gördüm, bak çizgisi silinmezmiş. N'olacağı bilinmezmiş, n'olacağı bilinmezmiş. Olayım derken bahtiyar, oldum düşkün bir ihtiyar. Terk eyledi çok yaran yar, bak çizgisi silinmezmiş. N'olacağı bilinmezmiş, n'olacağı bilinmezmiş.
Kabe'nin yolları güldür gülistan, benim güzel Mekke'm dillere destan. Gitmeyi diledim Cenab-ı Hak'tan, hacılar Kabe'de döner aşk ile. Hacılar Kabe'de döner aşk ile. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek, hep canı gönülden aşka gelerek, o yüce Rahman'a gönül vererek, hacılar Kabe'de döner aşk ile. Hacılar Kabe'de döner aşk ile.
Zemzemi içince bir hoş olurlar. Hakkın sevdasında aşkı bulurlar. Yıldızlar altında yatar uyurlar. Hacılar Kabe'de döner aşk ile. Hacılar Kabe'de döner aşk ile. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek, hep canı gönülden aşka gelerek, o yüce Rahman'a gönül vererek, hacılar Kabe'de döner aşk ile. Hacılar Kabe'de döner aşk ile.